Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen şeklinde iki tablo verilmiştir. Kenar uzunlukları birbirinden farklı olan bu tabloların kenar uzunlukları 30 santimetreden kısadır. Buna göre bu tabloların çevre uzunlukları arasındaki fark en az kaç santimetredir? Öncelikle bizim 180'in bölenlerine ve 240'ın bölenlerine ihtiyacımız var. Bir 180 diyelim. Bir de 240 diyelim. Bölenleri bulalım. Ondan sonra kenarlar arasındaki farka bakmamız gerekiyor. 180 mesela 1 çarpı 180 olur. 1'e 180 alabiliriz. 2'ye bölebiliriz 90. 3'e böldüm 60. 4'e bölünür 45. 5'e bölünür 36. 6'ya bölünür 30. 7'ye bölünmez, 8'e bölünmez, 9'a bölünür 20. 10'a bölünür 18. Bir de 20'ye bölünür. Yok, 20'ye 9 var zaten. Bir de 15'e bölünür sanki. Evet, yani 12 çarpı 15. Aynen öyle. Biraz kötü oldu ama kusura bakmayın. Şimdi bir de 240'ın bölenlerine bakalım. 1 çarpı 240, 2 çarpı 120, 3 çarpı 80, 4 çarpı 60, 5 çarpı 5 çarpı 24 yok. 48 mi? Aynen. 48. 6 çarpı 40, 7 olmaz. 8 çarpı 30. Başka 9 yok. 10 var. 10 çarpı 24. 12 var. 12 çarpı 20. Bir de 15 mi var? 15'e böldüğümüz zaman kaç defa içerisinde? 90, 16 defa. Aynen öyle. 15 çarpı 16 da 240 yapmış oluyor. Şimdi bunlara bir bakmamız lazım. Şimdi çevre uzunlukları arasındaki farkı en az istiyoruz. Mesela burada 181'i 2 ile çarptığımız zaman 2, çok fazla yani. Burada da 241'i 2 ile çarptığımız zaman arasındaki fark çok fazla. Yani bize buradan bir iş çıkmaz. Daha aşağılara bakmamız lazım. 92, burası 122. Yine işimize yaramaz. Burası 63, 83. Yaklaştık biraz. Burası 49, 49. Burası 53. Evet, bakın burada bayağı yaklaştık değil mi? Arasındaki fark 4. 2 ile çarpsak 8. Bizim işimize bayağı yarar. 8 santimetre. Ama bence daha küçük olabilir. Bakın C şıkkını elde ettik. Nasıl elde ettim arkadaşlar? 45'e 4'ü topladım 49. 49 da 2 ile çarptım 98. 48 ile 5'i topladım 53. 53'ü de 2 ile çarptım 106. Çıkarttığım zaman 8. Yani direkt aradaki farkı alıp 2 ile çarpmış oldum. Yani 8'i bulduk. Bakalım daha küçük var mı? Buradan bir 41 var.
Burada bir 46 var. 46 olduğu zaman aradaki fark 5. 2 ile çarptım 10. Yok, yine olmaz. Şunu yapabiliriz bakın. Buradaki 49 alırım. Buradaki de 46'yı alırım. 49'un 2 katı 98. 46'nın 2 katı 92. İkisinin farkını aldığım zaman 6. Acaba daha düşük olan var mı? Yine bakmam gerekiyor. Çünkü A şıkkı daha minimum olanı var. Buraya baktığım zaman 34 var. Buraya baktığım zaman 36 var. Tamam. Şimdi 30 santimetreden kısadır diyordu bir de kenar uzunlukları. Şimdi 30 santimetreden kısa 30'a 6 işimize yaramaz. Yok, bunları seçemeyiz. Biz zaten baştan elememiz lazımdı. Bunları da boşuna işlem yapmışız. Orayı unutmuşum arkadaşlar. Şuraya kadar olanları komple elememiz gerekiyor. Çünkü 30 santimetreden kısa. Neyse, pratik yapmış olduk. Şimdi 20 ile 9'u toplasam 29. Buradan da 24 ile 10'u toplasam 34. Yine olmaz, fark fazla. Burada 32'miz var. Tamam. Şimdi bu iş görür işte. Yok, yine 6 oldu. Burada 28'imiz var. Burada da 27'miz var. Buraya bakıyorum, 31'imiz var. Şimdi en az nerede var? Evet, 29 ile 31 arası var. Bakın, güzel bir soru olmuş gerçekten. Hep denememiz gerekiyor. 29'u 2 ile çarptım 58. 31'i de 2 ile çarptım 62. Çıkarttığım zaman 4. Cevabımız Adana gelmiş oldu.